Herkese merhabalar. Cypress eğitim video serimizin dördüncüsü olan Cypress Test Runner terminalde nasıl çalıştırılır? Kısaca bu videoda ondan bahsedeceğim. Bir önceki derslerde Test Runner'ı nasıl çalıştırdığımızı anlatmıştım. Kısa yolu vardı. Npx cypress open yazıyorduk ya da uzun bir yolu ./node modules/.bin/cypress open diyorduk. Şimdi küçük bir değişiklik, open yerine run yazıyoruz ve bunları terminalde, yani Visual Studio Code terminalde çalıştırabileceğiz. Hemen şöyle bir önceki derste ne yapmıştık? Burada kalmıştık. Şimdi npx cypress run diyoruz. Open dersek test runner açılacak. Oradan tıklayıp çalıştıracağız. Ama npx cypress run dersek bu sefer terminalde, yani şu bölgede çalışmış olacak testlerimiz. Evet, burada bütün testleri koşturuyoruz. Dikkat ederseniz npx cypress run dediğimiz için şurada getting started to do spec js'ten başlayacak. Sonra buradaki bütün testleri geçecek. En son bizim yazmış olduğumuz Cypress eğitim klasörün içindeki first testi görecek. Şu an bütün testler burada koşuyor. Zaten şurada hangi testlerde olduğunu görebiliyorsunuz. Şurayı biraz böyle sizin için kaldıralım. Buradan az önce npx cypress open dediğimizde test runner'ı açıyorduk ve oradan istediğimize tıklıyorduk. Ya da orada bütün testleri koştur diye bir buton vardı. Ona tıklayıp aynı bu şekilde bu işlemi yapıyorduk. Dilerseniz bu böyle uzunca devam edecektir. Bunu ben iptal edeyim. Şöyle yapalım. Evet, iptal ettik. Evet, bütün testleri bu şekilde çalıştırabiliyoruz. İsterseniz tek bir test çalıştırmak istiyorsanız, yani az önce gördüğünüz gibi npx cypress run dersek bütün sistemde olan testler çalışacaktır. Ama biz diyelim ki bir tane testimizi çalıştırmak istiyoruz. Sadece run'dan sonra eksi eksi spec ve dosyanın uzantısını yazacağız. Hemen onu da şöyle örnekle yapalım. Ops, alışmışız hep open demeye. Şimdi Cypress dosyasının içinde integration klasöründeyiz. Bizimki neydi? Cypress Şöyle tab'a basarak tamamlayabiliriz. Gördüğünüz gibi npx cypress run minus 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 spec, sonra dosyanın uzantısını yazdıktan sonra sadece belirttiğimiz dosya terminalde çalışacaktır. Onun dışında eğer ki belirtmezsek hepsi çalışacak. Bu da zaman alabilir. Hemen şöyle bakabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bir test koşuyor. Burada hangi browser'da koştuğu da yazıyor. İlk test adında test suite'imizin içindeki iki tane test case'i şurada görebiliyorsunuz. Biraz daha şöyle kaldıralım. Evet. Test case 1, test case 2 burada görmüş oluyorsunuz. Burada sonuçları görüyorsunuz. Video ve eğer herhangi bir ekran görüntüsü varsa fail durumu burada karşımıza çıkacaktır. İki test case'imiz varmış. İkisi de geçmiş. Başarılı bir şekilde noktalandı. Kısaca terminalde eğer ki test runner'ı çalıştırmak istiyorsanız bu iki komuttan birini yazmanız yeterli. Bütün testleri çalıştırmak için. Eğer tek bir test çalıştırmak istiyorsanız sadece sonuna minus minus spec ve dosya uzantısını eklemeniz yeterli olacaktır. Benim bu videoda anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.